Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Kur'an talebeleri, 13. dersimizde beraberiz. Bu dersimizde şemsi ve kameri harfleri işleyeceğiz. Aslında elif lam takısı bu dersin bir başka konusu olmuş olacak. Öncelikle duamızla başlıyoruz. Rabbi yessir, Rabbim kolaylaştır, ve la tuassir, zorlaştırma. Rabbi temmim bil hayır, hayırlısıyla tamamına erdir. Amin. Evet, gördüğünüz elif lam harflerine biz elif lam takısı diyeceğiz. Arapçada elif lam takısı isimlerin başına gelir ve belirlilik ifade eder. Muallimun, öğretmen, ama herhangi bir öğretmen olabilir. Fakat başına elif lam koyduğunuzda el muallimu dediğinizde o öğretmeni belirli kılmış oluyorsunuz. Yani muhatabınız kimden bahsettiğinizi bilir. Peki konumuza gelelim. Elif lam takısı başına geldiği harfin şemsi ya da kameri oluşuna göre lam harfinin okunuşunda bazı değişikliklere uğrar. Yani buradaki lam bazen okunur, bazen okunmaz. İşte bu dersimizde bununla ilgili kuralları göreceğiz. Öncelikle şemsi ve kameri kavramını ve bu harfleri görelim. Şimdi aşağıda harflerimizi görüyorsunuz. Kur'an-ı Kerim alfabesinde toplam 28 harf bulunduğunu söylemiştik. Bu harflerimizin bir kısmı şemsi, bir kısmı kameri harf olarak adlandırılacak. Hemen isterseniz ilgili kategorilere harflerimiz yerlerini alsınlar. Evet, gördüğünüz gibi 14 harfimiz şemsi harftir, 14 harfimiz ise kameri harftir. Bunları ezberlemenize gerek yok. Peki neden şemsi denmiş ya da neden kameri denmiş? Bundan biraz bahsedelim. Şemsun şin harfiyle başladığı için bu harften esinlenerek bu isim verilmiş. Yani şemsun kelimesi ne benzeyen derken başına elif lam geldiğinde biraz sonra göreceğiz. Şeddelenen harflerin grubu şemsun kelimesinde daha iyi nitelendirilmiş. Dolayısıyla bu harflere şemsi harfler diyoruz. Yine kamerun ay anlamına geliyor. Kaf harfiyle başlayan bir kelimedir. Kamerun. Dolayısıyla bu grupta yer alan ve başına elif lam geldiğinde kaf gibi cezimlenecek olan harflerin grubu kamerun kelimesinden esinlenerek kameri harfler şeklinde isimlendirilmiş oluyor.
Elif lam takısı şemsi harflerle başlayan bir ismin başına geldiğinde buradaki lam, elif lam takısındaki lam okunmaz ve şemsi harf şeddelenir. Yani lam gider ve kendisinden sonra gelen şemsi harf şeddelenir. Şimdi bunu örnekler üzerinde görelim, daha iyi anlaşılacaktır. Evet, sol tarafta şemsi harfleri görüyorsunuz. Şimdi bu harflerle başlayan birer kelime gelsin ve nasıl okunduğunu hep beraber görelim. Mesela ilk harfimiz olan Z, Z harfimizle başlayan bir kelimemiz zekatun. Başına elif lam gelmediğinde bu şekilde zekatun. Bakın dikkat ederseniz Z harfinin üzerinde herhangi bir şedde yok. Fakat başına elif lam geldiğinde, evet bu şemsi bir harf olduğu için Z harfini şeddeliyoruz ve başına gelen lam harfini okumuyoruz. Ez-zekatu, ez-zekatu. Evet, konu bu. Yani elif lam takısı şemsi harflerin başına geldiğinde lam okunmaz, şemsi harf şeddelenir ve bu şekilde okunur. Şimdi sırayla harflerimize örnek verelim. Ra harfiyle başlayan Rahimun kelimesinin başına elif lam takısı geldiğinde lam okunmaz, ra şeddelenir. Er-Rahimu şeklinde okunur. Yine zel harfimiz peltek biliyorsunuz. Bunu da hatırlayalım. Zehebun altın demek. Evet, zehebun kelimesinin başına elif lam geldiğinde zel harfinin şeddelendiğini gördünüz. Okurken lamı okumuyoruz ve zel harfini şeddeliyoruz. Ezzehebu, ezzehebu. Bir sonraki harfimiz del harfi. Duaun, dua demektir bu. Başına elif lam geldiğinde del harfinin şedde aldığını görüyorsunuz. Okurken lamı okumuyoruz. Eddu'a'u. Neden? Çünkü del harfi şemsi bir harf. Yine T harfine örnek verelim şimdi. Tevvabun, ettevvabu. Evet, artık kelimeleri direkt başına elif lam gelmiş olarak okuyacağız. Et-tevvabu. Normalde tevvabun idi. F harfimize bakalım.
Normalde thuluthun idi ama elif lam geldiği için f harfimiz şeddelendi ve lamı okumuyoruz. Es-thuluthu, es-thuluthu ve bu harfimizin de peltek olduğunu hatırlatalım. Sıradaki harfimiz va harfi ve bu harfimizin hem kalın hem peltek olduğunu da hatırlatalım. Yine şemsi bir harf olduğu için üzerine şedde geldi. Okurken lamı okumuyoruz ve va'yı şeddeliyoruz. Ez-zalimu, ez-zalimu. Evet, sıradaki harfimiz ta harfi. Tiflun ile başlayan bir kelimenin başına elif lam geldiğinde ta harfinin şeddelendiğini gördük. Et-tiflu, gördüğünüz gibi lamı okumadım. Dat harfine bakalım. Duafeun kelimesinin başına elif lam takısı geldiğinde ed-duafai, dikkat ederseniz lam harfini okumadım ve şemsi harfimiz olan dat harfini şeddeleyerek okudum. Sad harfimize örnek verelim şimdi. Sıratun kelimesinin başına elif lam takısı geldiğinde es-sirata, es-sirata elifi okumadım ve sad harfini yani şemsi harfi şeddeledim. Şin harfimizle başlayan şemsun. Evet, bu kelimeden esinlenerek şemsi harfler denmiştir. Bu gruba giren harfler şinin yani şemsilikte kardeşleri olan harfler olmuş oluyor. Yine şemsun kelimesinin başına elif lam geldi. Lamı okumuyoruz. Şini şeddeliyoruz ve eşşemsu, eşşemsu diyoruz. Sin harfimize bakalım. Selamun kelimesinin başına elif lam geldi. Esselamu şeklinde okuyoruz. Nun harfimize bakalım. Nurun kelimesinin başına elif lam takısı geldiğinde en-nuru, en-nuru şeklinde lamı okumadan nun harfini şeddeleyerek okuduk. Son olarak şemsi harflerimizden lem harfine bakalım. Evet, burada latifun idi fakat elif lam takısı geldiğinde lam harfini şeddeledik. Yani birinci lam okunmaz, elif lam takısının lamıdır. İkinci lam latifun yani şemsi harftir ve dolayısıyla şeddeliyoruz. El-latifu, el-latifu şeklinde okuyoruz.
Evet, peki. Elif lam takısının şemsi harflerle başlayan bir ismin başına geldiğinde buradaki lamın okunmayacağını ve şemsi harfi şeddeleyeceğimizi öğrendik. Peki kameri harflerin başına geldiğinde ne olur? Kameri harflerin başına geldiğinde buradaki lam cezimlenir ve açıkça okunur. Yani kelimede de herhangi bir değişiklik olmaz. Şedde gelmez. Şimdi bunun örneklerini görelim. Evet, şimdi kameri harfleri görüyorsunuz sağ tarafta ve şimdi kameri harflerle başlayan kelimelerimiz gelecek. Sırayla önce eliften başlayalım ve ilk kelimemiz gelsin. Evvelun, yani ilk demektir bu. Başına elif lam geldiğinde bakın lem harfi cezim aldı şimdi. Dolayısıyla lem harfini okuyoruz ve geriye kalan kelimeyi de açıkça okuyoruz. Yani elifte herhangi bir şeddeleme olmadı. El evvelu, yani el takısını açıkça okumuş olduk. El evvelu. Devam edelim. B harfi bari'un. Allah'ın isimlerinden birisi. Başına elif lam takısı geldiğinde dikkat edersiniz bari'un kelimesinde bir değişiklik olmadı. Şemsi harfte ne oluyordu? İlk harf şeddeleniyordu ama kameri'de böyle bir durum söz konusu değil. Ve elif lamın lamı cezimlendi ve cezimli olarak okuyoruz. El bari'u, el bari'u şeklinde okuyoruz. Cim harfiyle başlayan kelimemiz cemilun. Başına elif lam takısı geldiğinde lem cezim alıyor ve açıkça okunuyor. El cemilu, el cemilu. Evet, kameri harfler de bu şekilde. Devam edelim örneklerimize. Yine elif lamdan sonra bir kameri harf olan h harfi geldi. Dolayısıyla lamı açıkça okuyoruz. El halimu, El halimu. H harfimize bakalım. El haliku, el haliku. Evet, lamı açıkça okuduk. Yine kelimemizde herhangi bir değişiklik olmadı. Kameri'de sadece lam harfinin cezimlenmesi söz konusu. El alimu, el alimu. Neden lamı cezimledik ve açıkça okuduk? Çünkü kendisinden sonra gelen ayn harfi kameri bir harf. Evet, bunları ezberlemeye gerek yok. Zamanla artık alışacaksınız. El-ganiyyu, el-ganiyyu.
El-Felaki, El-Felaki, El-Kahiru, El-Kahiru, El-Kerimu, El-Kerimu. Evet, yine kameri bir harfin başına gelen elif lamın lamını açıkça okuduk. El-Muheyminu, El-Muheyminu, El-Hadi, El-Hadi. Evet, bu kelimemiz vasi'un idi. Başına elif lam gelince el-vasi'u. Kelimede hiçbir değişiklik yok. Sadece lamı cezimleyip açıkça okuyoruz. Y harfine son olarak bakalım. Yetimun kelimesi. El yetimu, el yetimu. Evet, şemsi ve kameri harfler bu şekilde. Böylelikle eliflam takısının şemsi ve kameri harflerinin başına geldiğinde, ki bunların hepsi isim yani fiillerin başına gelmez. Bu bir. İkincisi, şemsi harflerin başına geldiğinde lamın okunmadığını, şemsi harfin şeddelendiğini öğrendik. Kameri harflerinin başına geldiğinde eliflam takısı, eliflam takısının laminin, lam harfinin açıkça okunduğunu, cezimlenerek okunduğunu öğrenmiş olduk. Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir başka dersimizde buluşuncaya dek hepinizi Allah'a emanet ediyorum.